Şehrivan T V'den herkese merhabalar. Bugün Van cadde ve sokaklarında Vanlı vatandaşlara Ramazan'ı sorduk. Bakalım Ramazan ayı onlar için neyi çağrıştırıyor? Hocam Ramazan sizin için neyi çağrıştırıyor?
Benim için mi?
Aynen.
on bir ayın sultanı. En sevdiğim.
Başka?
Başka şöyle şeyler söyleyeyim. Allah'ın bize verdiği huzur. Her şeyi anlatıyor bana böyle. İnsanların kendine göre bakış açısını falan değiştirecek kadar güzel bir bereketli bir ay. on birinci ayın sultanı işte, bereketli bir ay bence.
İlk gün biliyorsunuz Ramazan'da. Hocam Ramazan sizin için neyi çağrıştırıyor?
Valla Ramazan bizim için e, yani hayırlı bir ay, güzel bir ay. Tabii açlığı çağrıştırıyor <laughs> mecbur. Yani ama onun dışında güzel yani.
<clears throat> Hocam bir soru sorma şansımız var mı acaba ya?
Buyurun.
Ramazan'la ilgili soracağız ya. Çok şey değil. <laughs> Tabii. <laughs> Hocam sizin için Ramazan neyi çağrıştırıyor?
Ya bizim için Ramazan berekettir, bolluktur yani yardımlaşma, zekat vermektir. Yani iki güzel geçti.
İlk gün nasıl gidiyor Ramazan? Güzel geçiyor mu?
İyi, geçiyor geçiyor.
Ay, var mı açlık?
Yok, kesinlikle yok.
Hocam sağ olun. Teşekkür ederiz.
Yok, ne demek ya, rica ederim, kolay gelsin.
<laughs> Hocam bugün Ramazan ilk günü biliyorsunuz.
Evet.
Ramazan sizin için neyi çağrıştırıyor?
Abi vallahi şu an ilk gün çok güzel gidiyor. Namazımızı kılıyoruz, orucumuzu tutuyoruz. Yani budur yani, başka ne olabilir?
Var mı açlık?
Açlık şu an hiç yok.
Hiç yok.
Eskiye göre açlık sıfır. Şu an çok rahat vallahi. Hiç hissetmiyorum.
Hocam çok sağ olun.
Vallahi sahura bile kalkmamışım. Hiç hissetmiyorum. Çünkü bünye güçlü. Yani tutma hevesi varsa çok iyi olur. Herkesin tutmasını tavsiye ederim.
Çok sağ olun.
Hem sağlık için, namazların için, şey için, yani dua için çok güzel abi.
Memur konuşsana.
Valla Ramazan güzel şeyler çalıştırıyor, yemeği çalıştırıyor.
Hı hı.
İbadeti e, yoksullara e, yardım etmeyi çalıştırıyor. Yani öyle şeyler çalıştırıyor Ramazan bize.
Oruçlu musun?
Aynen oruçluyum. Oruçlu, Allah şükür tutuyoruz oruçlar, namazımıza, niyazımızdayız. Yani sadece bu dünya değil, evvelki dünyayı da düşünüyoruz. Evvelki dünya içinde yatırımımızı yapıyoruz. Yani bu konuda iyiyiz. Bazı gençler var tutmuyor. Tutmayan da çok kişi var. Öğrenciliği bahane edip tutmayan çok kişi var. Ama Allah'a şükür biz tutuyoruz, namazımızda kılıyoruz. Herkesten de bu davranışları bekliyoruz.
Çok sağ olun. Allah kabul etsin.
Rica ederiz. Sağ olun, Allah razı olsun.
Eyvallah abi.
Hocam Ramazan ayı sizin için neyi çağrıştırıyor?
Ramazan ayı bizim için neyi araştırıyor? Ha bak Aras söyledi ne güzel. Vallahi ne bileyim ya işte. Eskiden tamam herkes oruç tutardı, imanına karşı herkes iyi de şimdi bakıyorum hiç. Herkes başını almış gitmiş.
Hiç kimse oruç tutmuyor.
Zannetmiyorum. Yani eski Van yok, eski kültürümüz yok, eski insanlarımız yok. Yani şöyle bir bakarsan ne bileyim herkes başını almış gitmiş. Yani herkes bir şeyin peşinde. Biri yani daha çok şöyle söyleyeyim, herkes uyuşturucuya düşmüş. Hani devletimiz bunların peşine gitmiyor. Hani yardım desen yok. İnsanlar çalışmıyor, iş yok, güç yok, bir fabrika yok. Ne bileyim bir gelir yok. Yani insanlarımız hep evin içinde durmuş. Hani bilmiyor da ya kendileri biliyor da şimdi kendileri biliyor. Yapmıyor da ne yapacaksın? Sesini de duyurmazsan olmuyor. İlla ki sesini duyuracaksın. Gerçi duyursan da boş. Kimse kimseye yani kendi kendimize şikayet ediyor. Başka bir şey yok. Kimsenin yapacağı bir durumda bir şey de yok. Allah herkesin yardımcısı olsun. Ondan sonra bizim olsun. Başka da diyecek bir şeyim yok kardeş.
Abi teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ettim. Allah'a emanet olun.
Gençler oruç tutuyor musunuz?
Eski Abi.
Abi.
Tutuyoruz.
En çok hangisi oruç tutuyor? Kaç tane?
Ben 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 abi ben otuz.
Kaç?
Hepsini tuttum abi.
Sırayla sırayla. Kaç oruç tuttunuz?
He?
Kaç oruç tuttun?
otuz.
O- Aferin sen.
Bir iki Ramazan hepsini tuttum.
Hepsini tuttun aferin. Bugün orucun kaçıncı günü?
Bugün birinci.
Ne birinci günü, yarın bayram. Sen kaç tane tuttun?
Ne abi ne birinci günü ya? Ben de otuz.
Kaç tane tuttun?
He? Nasıl?
Kaç?
otuz.
Nasıl? Kaç tane oruç tuttun?
Ben küçüklüğümden beri tutuyorum.
Sen kaç tane oruç tuttun?
Ben.
Hı hı.
yirmi tane vardır.
Bir tane vardı ama kayboldu.
Ee, yok yok hala tutuyorum.
Hala Ramazan sizin için neyi çağrıştırıyor dayı? Bugün Ramazan'ın ilk günü nasıl gidiyor?
Vallahi Ramazan. Vallahi iyi gidiyor dedi. İlk defa yeni tuttuk. Niye güzel olmasın?
Vallahi.
Vallahi.
Aa, var mı açlık?
He?
Var mı açlık?
Yok. Hiç bilmiyor.
Açlık yok.
Hiç bilmiyor.
Böyle susluluk var mı? Öyle hani susadın mı hiç?
Yok. Yok yok.
Hiç yok.
Yok.
İnşallah hep böyle devam eder.
İnşallah.
Çok sağ olun. Hocam sizin için Ramazan neyi çağrıştırıyor?
Ramazan on bir ayın şüphesiz ki sultanıdır.
Hı hı.
Yani özellikle bizim Doğu ve Güneydoğu'da bir sembolümüz var yani. Bir karşılığı var. Çok güzel geçiyor. İlk gün olduğuna rağmen çok güzel geçiyor.